Yaklaşık 30 yıldır beyaz eşya bobinaj işiyle uğraşıyoruz. Kombi işlerimiz de var. Onu da kardeşim yapıyor. 30 yıldır da bu mahallede halkımıza hizmet veriyoruz çok şükür. Bu mesleğe 1987 yılında eski polis karakolu, yani Büyük Postanenin arada Kazım Güven vardı, Kazım Usta. Bafra'nın en eski ustası. Oraya da torpille girdik. Şöyle torpille girdik. Ustalar o zaman çok eleman almıyorlardı. Eleman çoktu. Usta azdı. Babamın da asker arkadaşı vardı. Allah ömür versin, İdris amca. Onun da dostu olduğu için babam da oraya götürdükten sonra dedi ki ustam dedi hem eti hem kemiği senin dedi. Öyle bir laf vardı, deyim vardı. Allah'tan usta da hem etimizi hem kemiğimizi aldı yani. O şekilde başladık. O zaman çıraklık gerçekten çok zordu, meşakkatliydi. Bir de köyden gelip gidiyorduk. Araç da yoktu. İşin gerçeği o zaman usta çırağı döverdi. Usta bizi dövdü diyemezdik. Çünkü öyle dersek <laughs> evden de dayak yeme <laughs> riskimiz vardı. Yani yap, yap dedim mi yapacaksın, git dedim mi gideceksin. Yani itiraz etme şansın yoktu o zaman. Kazım Usta'nın yanında çalıştığım dönemlerde ustaların yanında konuşmak, ustalara bir şey sormak mümkün değildi. O zaman sigorta yoktu, ondan sonra yemek yoktu, maaş yoktu. Sadece çalışmak vardı yani. Şiddetli bir çalışma dönemi geçirdik. Ustadan izin almadan bir yere gidemezdik. Ustadan izin almadan hiçbir şey yapamazdık. Yani bir bardak çay bile ustadan izinsiz içilmezdi. Ustanın biz tarafta diyafonu vardı. Oradan bize basar diyafona, bizi çağırırdı. İşte Zeki az bu tarafa gel, işte Ahmet az yanıma gel gibi. O diyafon açıktı. Usta bizi oradan takip ederdi diyelim yani. Biz bir gün oradan beri gizlide Ballı, o zaman dondurmaya gitmek falan çok meşhurdu, tamam mı? Yani Gençlik Caddesi'nde Ballı Baba'da dondurma yedim dediğin zaman sanki çok güzel bir yere, çok meşhur bir yere gitmiş gibi hissediyorduk. Orada da biz arkadaşlarla bir dondurma <laughs> yemeye gittik neyse. Usta da bunu duymuş nereden? Vay siz dondurma yemeye nasıl? Ustam bir yere gitmedik ki, bir dondurma yemeye gittik dedik. Sağ olsun usta bizi orada biraz hırpaladı, Allah razı olsun. Mesela bizim bir bilardo hastalığımız vardı. Haftalık alsak bile yani yemek yemezdik, gidip orada o bilardoya verirdik. <laughs> Öyle günlerimiz olurdu. O da bize çok keyif verirdi. En büyük keyiflerimizden biri de oydu yani. Kazım Usta sert mizahlı biriydi ama ustalığı çok iyiydi. Yani Bafra'nın en tanınmış ustalarındandı. Disiplinli biriydi. Ondan sonra işini severdi. Belirli bir süre sonra ustamız vefat etti. O vefat ettikten sonra ben Sedat Yeşilbaş ustamın yanına girdim. Aslında mesleği de orada öğrendim diyebilirim yani. O dönemde oluşan o mesleği öğrenmek isteyen kişiler şu anda zaten ustalık yapıyor.
Şimdi ustalık yapabilecek çırak da yetişmiyor. Kalfa da yetişmiyor. İnsanlar çok mesleğe artık eskisi kadar önem vermiyor. Herkes diyor ki çocuğum okusun. Ya herkes okursa bu işleri kim yapacak? Bu işleri yapması gerekenler de var. Usta her mesleğe, yani her meslek dalındaki ustalar çok değerli. Çünkü usta olmazsa hiçbir şey olmuyor ki. Her şeye usta lazım. Tamam, kim okuyacak? Tabii ki doktor da lazım, avukat da lazım ama bu ülkeye usta da lazım, sanatkar lazım. Çünkü sanatkar olmadı mı bir ülkenin ilerlemesi mümkün değil. Yani muhakkak sanatkar olması lazım. Şu anda yetiştirebiliyor muyuz? Gerçekten yetiştiremiyoruz çünkü ben mesela bu iş yerini 30 sene oldu. Son 15 yıldır kimse gelip de benim çocuğumu al burada çalıştır diyene rastlayamadım. Biz neredeyse gidip yalvarıyoruz. Ya çocuğunu ver de burada bir şeyler öğrensin diye. Biz üsteliyoruz. Ha üstelememiz de çok etkili oluyor mu? Yok, illa benim çocuğum okuyacak diyor. Veya okumasın evde yatsın daha iyi ya diyor. Gider garsonluk yapar diyor. Kardeşim garsonluğu bir yere kadar yapabilirsin ama ustalık öyle değil ki. Bu bir sanat yani. Saygı, bir de saygı da vardı tabii. Usta dediğin zaman insanlar bizim dönemimizde, çıraklık ilk 87 dönemimizde ustalara çok büyük saygı vardı. Şimdi adam usta mı? Aman ya ne yapayım ustaysa diyor. O duruma geldik. Usta eleman ilişkisi böyle ne bileyim yani arkadaş gibi kardeş gibi olması gerekiyor. Çünkü neticede o da senin yanında çalışıyor. Hem o senden meslek öğreniyor, sen de tabii ki onun sırtından ekmek yiyorsun yani neticede. O kişiye şiddet uygulamak çok doğru bir şey değil. O zaman biz şiddet gördük yani. Zordu. Hem sanatkar hem mesleğiyle ilgili ahlaklı olacak. Hem kişiliğiyle ahlaklı olacak. Hem yaptığı işe değer verecek. Severek yapacak. Biz severek yaptık, 30 yılı aştı aşağı yukarı. Müşteriyle usta arasındaki diyalog o zaman daha samimiydi. Nasıl daha samimiydi? Şehrimiz büyüdü, gelişti. Belirli noktada insan sayısı da arttı ister istemez. Bir de insanlar eskisi gibi hiçbir şeye tahammül etmiyor. O zaman tahammül vardı insanlarda, saygı vardı. Yani usta bir şey dediği zaman tamam ustacığım derdi, beklerdi veya onu idare ederdi. Şimdi kimse kimseyi maalesef idare etmiyor. O zaman ustalar arasında çok değerli, çok güzel ilişkiler vardı. Birbirlerine güven vardı, itimat vardı. Şimdi maalesef o yok. Şimdi sadece açık konuşalım. Herkes işinin görüldüğüne, çıkarının elde ettiğine bakıyor. O zaman öyle değildi. Bizim dönemimizde veya bizden önceki dönemde gelen ustalar o kültürle biraz devam ediyor. Hatta bazen benim yanımda çalışanlar var. Onlar falan da ya abi sen hala eskilerde misin diyorlar. Şimdi yanımıza eleman alıyoruz. Ben çırak kelimesini pek kullanmıyorum. Yanımızda çalışan arkadaşlar diyorum. Hiç çırak kalfa kullanmıyorum. İş arkadaşlarımız diyorum. Yanımızda çalışan arkadaşlarım var.
Bir ustam var, yine elemanımız var, çalıştırdığımız eleman. Daha önce çalıştırdığımız arkadaşlarımız var, burada çalışmış yıllarca. Beraber çalıştığımız. Vallahi şöyle de söyleyeyim, yani meslek öğrenmek isteyen, bu meslekte benim çocuğum da çalışsın demek isteyene kapımız açık, gelir görüşür. Yanımızda çalıştırabiliriz. Yani sadece ben değil, diğer arkadaşlar da böyle eleman ihtiyacı var, personele ihtiyaç var. Uyuşmuş, kafası uyuşmuş bir gençlik var. İşte internette, bilgisayarda, telefonda maalesef ömürlerini, günlerini harcıyorlar. Herkes okuyacak, amir memur olacak, masa başında oturacak. Öyle bir dünya yok. Dünyada yok böyle bir şey. Yani onun için gelin hem kendi harçlığını alsın, hem sigortası olsun, hem insanlarla diyalog öğrensin, hem halkla diyalog öğrensin. Hem de yani geçinmenin ne kadar zor olduğunu, para kazanmanın ne kadar zor olduğunu öğrensin. İşte geride kalmış günleri yad ederek, o günlerden ders çıkararak ileriye, daha ileriye gitmek gerekiyor diye düşünüyorum bence.